Arkadaşlar merhaba bugün. Arkadaşlar merhaba, bugün önemli bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Evet. Bugün yanımda dedem var. Dedem var arkadaşlar. Aha bu da dedem. Evet, bu da dedem arkadaşlar. Arkadaki dedem. Ve şimdi kameraya giriş yapacağız. Dur dede, sana vereceğim. Şimdi kameraya giriş yapacağız. Umarım çıkmayız. Şöyle videoya gelelim. Şöyle videoya. Eğer buraya arkadaşlar şu kırmızı tuşa basarsam gider. Şimdi dedem kameraman mevkinde. Şimdi dedem bana sorular soracak.
Evet.
3, 2, 1 sor.
Sorulara başlıyoruz. Siz şimdi en ilgi duyduğunuz spor mu, dini konular mı, hangilerine daha ilgilisiniz?
Yani hepsine ilgiliyim.
Hepsine.
He.
Her konuda uzman mısınız?
Evet, uzmanım.
Pekala.
Bazılarında uzman değilim ama.
Tamam da siz şeyi nasıl biliyorsunuz?
Değil.
Spor konusunda mesela kalecileri tanıyor musunuz?
Evet, şimdi dede sen şimdi takımlar kalecilerle ilgili sor.
Tamam, Galatasaray kalecisi kim?
Fernando Muslera, bunu herkes bilebilir. Gol sevinci de şu.
Peki
Gol atmadı da.
Fenerbahçe'nin kalecisi kim?
Altay Bayındır.
Altay Bayındır. Tamam. Peki Beşiktaş kalecisi kim?
Ersin Destanoğlu.
Ersin Destanoğlu. Maşallah, tamam, hepsini bildiniz. Küçük takımları bilemeyebilirsiniz tabii. İkinci lig mesela biliyorsun.
Birinci ligi biliyorum.
Birinci lig var, ikinci lig var, üçüncü lig var değil mi?
Birinci ligde oynayan takımlar Birinci ligde oynayan takımlar Eyüpspor, Galatasaray, Fenerbahçe, Denizlispor falan. 4 takımsa.
Penaltı, hakem penaltıyı oyuncu nasıl verir?
Kararını nasıl verir?
Evet.
Evet, ceza alanı içinde faul yapılırsa hakem penaltıyı verir ama VAR odasından bakabilir. Ya kararı geri alır ya da verebilir.
Doğru. Evet. Siz ileri üç, bak ne yaptınız Emre?
Hayda.
Sen kendin yaptın. Vallahi ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar evet, yanlışlıkla çıkmışız. Hayda. Neyse, bir şey olmaz.
Ha, tamam.
Dur bir gidiyor mu?
Bir yanlışlık oldu.
Bir yanlışlık olmuş arkadaşlar.
Sizden özür dileriz.
Evet. Neyse o zaman da bu.
Peki spor Şeyleri biliyor musun? Oyuncuları biliyor musun?
Oyuncuları biliyorum.
İleri üçlü oyuncularına Defans, evet.
Defans.
Yok. Golcü eleman.
Ha, forvet.
Evet, defans geride oynayanlara defans denir. Forvet orta sahada oynayanlara.
Hayır, forvet orta saha santra vuruşunu yapıyor.
Evet.
O rakip ceza alanının içinde oynuyor.
Siz dini konularda
Uzman, uzman.
Emre iyi misiniz?
Evet, dini konularda Müslümanlık
Peki o zaman sana bir soru sorsam.
Ha.
Sabah namazı kaç rekattır?
Sabah iki rekat gibi ama 4 rekat.
İki farz, iki sünnet.
Gösterdim.
İki sünnet, iki farz.
Aynen.
Öğlen namazı 12 rekattır. Yok 12 değil, 10 rekat ya. 10 rekattır.
Ha,
Dördü sünnet, dördü farz. İkisi de sünnet-i Mekke. Gelelim ikindi namazı 8 rekattır. Dördü farz, dördü sünnet. Akşam namazı 5 rekattır.
5 rekat, evet.
Üçü farz, ikisi.
Şimdi
Bak kendisi girdi, kendisi geçti.
Dede tekrar kameraya bas. Arkadaşlar yine yanlışlık oluyor. Bu yanlışlığın sebebini yorumlarda bir belirtin.
Kamera hangisi oluyor? Şu mu oluyor? Hı.
Arkadaşlar bu yanlışlığın sonucunu yorumlarda belirtin. Video basmadan.
Tamam.
Arkadaşlar belirtin. Evet.
Evet.
Bu yanlışlığın sonucunu yorumlarda sakın yazmayı unutmayın ha.
Doğrudur.
Ve like atmayı, zil tuşunu kırmayı unutmayın. Abone olun.
Doğrudur. Peki abdest almayı biliyor musunuz?
Biliyorum. Abdest namazdan önce.
Namazdan önce alın.
Evet, bir de
Önce elleri yıkıyorsun.
şöyle bir tüyom var. Eğer abdestli şekilde yatağa girersen melekler tüm gece sana dua edecek.
Bak ne güzel. Bunları kim sana söylüyor kardeşim?
Yani ben bunu da TikTok'ta gördüm bu şeyi. TikTok'ta.
He.
Güzel şey.
Siz hangi dine mensupsunuz?
Elhamdülillah Müslümanım.
Müslüman dinine mensupsunuz. Çok güzel.
Müslüman, İslamiyet.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Öbür dinleri seviyor musunuz?
Yok, öbür dinleri hiç sevmem. Öbür dinlerin anladınız.
Ama saygı duyacaksınız yani.
Yani
Onlarla da pek şey yapmayacaksınız.
ben saygı duymuyorum. Sadece kendi İslamiyet dinine saygı duyuyorum.
Ama sen İslam dinine daha yakınsınız.
Zaten doğma büyüme. Aha.
İslam doğdunuz.
İslam doğma büyüme Müslüman.
Müslüman maşallah.
Kalbim hep ölene kadar Allah sevgisiyle.
Maşallah, maşallah, maşallah. Çok güzel. Çok güzel ama çok güzel.
Bizi yaratan Allah'tır ve Amerika evet, insan yaratmaya çalışıyordu. Koyunla insanı birleştirip ama insan asla yaratamaz. İnsanı yaratan, bilmeyenler için söylüyorum. Herkes bilebilir. İnsanı yaratan tek yüce Allah Celle Celaluhu.
Doğru söylüyor. Evet, doğru söylüyorsunuz. Oraya geçti, hemen ben geri kameraya bastım. Tamam mı?
Tamam, öyle olmaz.
Siz neden kaşınıyorsunuz?
Yani bunun da bir sebebi var.
Var.
Köye mandırama gidiyorum. Mandıra var. Oraya gidiyorum.
Ondan dolayı mı kaşınıyorsunuz?
Herhalde ondan dolayıdır. Belki de çok sıcak banyodan da olabilir.
Allah. Babanızda uyuzluk var mı?
Babamda çok var artık. Kışın yok da artık var.
Allah Allah. Nedenmiş o ya?
Az önce hapşurdum ve elhamdülillah dedim.
Peki İslam'da kaç evlilik yapabilir bir erkek?
4. Sadece 4.
4.
Evet. Evet. Bitiyor var. Bir tane adada Kur'an-ı Kerim daha inmeden önce insanlar istedikleri kadar mesela 100 trilyon atıyorum 200 trilyon gibi kadınlarla o kadar evlilik yapabiliyordu ama Kur'an-ı Kerim yeryüzüne gelince 4.
O kadar insan yoktu ya. Trilyon dediğin o kadar insan yoktu ya.
Yani atıyorum.
Ha, atıyorsunuz, doğrudur, tamam. Eskiden çok evlilikler yapılırmış.
Evet.
Ancak günümüzde pek yapılmıyor.
Kur'an-ı Kerim inince 4.
Pek yapılmıyor. Peki babanız kaç evli?
Babam 1.
Neden bir evli? O da 2-3 evlensin.
Yani bir şey söyleyeyim. Günümüzdeki gençler yani manita yapmak nedir onu biliyorlar. Yani manita yapmak derken yani bir kişi 15 tane kadınla evleniyor. 15 manita.
O doğru değil.
Evet, o doğru değil. Onu Hristiyanlar ve Türk olan ateistler.
O doğru değil.
Ana bu ne lan?
1000 dolarlık yemek oyunu.
Lan.
Bak şu olan ne kadar güzel.
Ya.
Şeyle oynuyor.
Neyse neyse neyse.
Mandırada kaç, Emre kaç tavuğunuz var mandırada?
Ya açık bir git ya.
Bırak şu tavuk işini ya.
Mandırada 9 tavuk var.
9 tavuk varmış.
Yumurtlu.
Babaannem beni rahatsız ediyormuş.
Ya bırak yumurtlamasını ya.
Şimdi yani yumurtluyorlar.
Zaten
Dedem dedi şimdi senin yumurtalar organik yenir.
siz isminiz neydi?
Bilmiyor musun dede kaç yıllık torunum burada? 10 yıllık 10 senelik torunum var.
Oy sana kurban olayım ya.
Biliyorsun adımı Muhammed Emre Durdu.
Sana kurban. Emre. Muhammed Emre Durdu. Oy sana kurban olayım ya.
Muhammed.
Tamam, Muhammed Emre Durdu. Siz gıda alıyor musunuz? Yeterli gıda alıyor musunuz?
Evet alıyor.
Yeterli beslenmeniz mümkün mü?
Mümkün herhalde evet.
Yani mesela babanız, anneniz size istediği şeyleri alabiliyor mu?
Evet benim yani aslında annenin veya babanın
Sevdiğiniz şeyleri mesela, sevdiğiniz.
evet sevdiğim ne olur? Çikolata oluyor, portakal oluyor, mandalina, kestane oluyor. Bu sene hep kestaneyi takmışım.
Onları yediniz.
Evet.
Peki siz yeterli gıda aldığınıza emin misiniz?
Herhalde eminim. Ve annem ve babamın zekasını ölçmek için onlara deneme sınavları hazırlıyor.
Sizin bu zekiliğiniz yeterli gıda aldığınızdan dolayı da olabilir mi?
Belki de o da olabilir. Şimdi git.
Esmer'e uzandım. Uy, la la la.
Babaanne rahatsız etme.
Oo,
Ne dediniz?
Peki demek ki siz yeterli gıda alıyorsunuz.
Alıyorsunuz ve bol bol ceviz yiyorum herhalde. Ben annemin karnındayken annem bol bol ceviz yermiş.
şimdi yiyor mu ceviz?
Bu zekilik oradan mı geliyor acaba?
Sanırım oradan geliyor. Dede dur bir yanlışlık yapmış mısın? Ona bakıyorum. Ha yok.
Yok canım, ne yanlışlık yapacağım.
Cevizin var mı?
Şimdi kamera gitti. Tekrar kameraya bastım. Sizin resminiz karşımda.
Dede bir tane fotoğrafımı çek. Bir tane fotoğrafımı çek. Ha, tamam.
Sizle söyleşiye devam ediyoruz.
Ha.
Şimdi siz mesela dedenizden herhangi bir şey isteseniz dedeniz bu arzunuzu yerine getiriyor mu?
Uzan uzan.
Evet yani siz getiriyorsunuz. E sen dedemsin zaten.
Tamam da yani acaba senin her dediğini ben yerine getiriyor muyum?
Getiriyorsun. Ben bugün eşortman istedim karne hediyesi olarak.
Oo, tamam.
Ama biraz geç aldın ha. Yeşil ve eşortman. Oh güzel.
Olsun canım, al, sonuçta aldım yani.
Yani öğretmen derste de şöyle bir performansım olduğunu söylüyor. Öğretmen anneme diyor ki Emre zeki çocuk, bu doğru, 3. sınıfta diyor ama derste hiç ilgisi yok, hep oturuyor diyor.
Doğru. İlgilenmiyor diyor yani.
Evet, derste ilgilenmiyorum ama çok zekiyim. Dünyanın en iyi birinci zeki insanıyım herhalde, öyle düşünüyorum.
Öyle olabilir. Olabilir. Siz bu zekiliğinizi yeterli gıda aldığınızdan dolayı siz ne isteseniz babanız demek ki size temin ediyor, alıyor.
Ceviz yiyorum dedim.
Evet, doğru. Çünkü
Aslında anne ve babanın hizmet etmesi doğru bir şey değil ama bana ediyorlar.
ediyorlar tabii canım. Siz
Hatta Galatasaray şu anda Süper Lig'de birinci.
ileride büyüyünce evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Büyüyünce 35 yaşımda evlenmeyi düşünüyorum.
35 yaşına kadar kız seni bekler mi?
Evet. Ya dede, o insan 36 yaşına kadar genç kabul ediliyor.
Doğru. Doğru ama sevdiğiniz kız sizi 35 yaşına kadar bekler mi?
Ya bekler yani.
Oy oy.
Çünkü ben 33 yaşıma kadar futbol kariyeri yapacağım. Niye çünkü? Niye futbolcuyken futbolcuya evleniyor diyorsunuz da karım benim bekleyecek başka takımlara gittiğimde. Benim bekleyecek evde yani. Onun için evlenmiyorum.
Ha, o da doğru, doğru, o da doğru.
O yüzden 35 yaşında evlen.
O da doğru, o da doğru. Siz görkemli bir düğün yapmışsınız, sünnet düğünü.
Evet, babam sünnet düğünü. Hatta arkadaşlar onun özetini atmıştım.
Ha, çok görkemliymiş, çok güzelmiş düğün.
Evet. Evet.
Evet, sanatçı getirmişsiniz.
Evet. Naci Serhat ve Kemal abi.
Allah Allah. Peki onun videoları sizde var mı?
Evet. Evet. Var ve arkadaşlar yarın ya da bir gün onun 24 dakika çekmiş şey Baran Film diye bir şey. Bir yer 24 dakika çekmiş. Ben de düğünümde 32 dakika çektim. Onlar 24 dakika çekmiş ve onun da özetinin part 2'sini çekeceğim.
Bunu okulda arkadaşlarınızla paylaştınız mı?
Paylaştım. Eren diye bir arkadaşım var, yurda gidiyor. Babası var ama annesi nefret ediyormuş ondan. 8 yaşında terk etmiş. Babası da 9 yaşında onu yurda bırakmak zorunda kalmış.
Oo, yazık oğlum.
Biraz üzüldüm ona. Bir de çarşıda babasıyla gezerken dudağı demire çarpmış.
Üzülmüş. Oo.
Çok üzüldüm ona. Bir daha benim arkadaşlarım dalga geçiyordu. Ben de diyordum lan dalga geçmeyin, sizin de başınıza gel. He he he.
Öyle diyorlar değil mi?
Benimle de dalga geçiyorlar engelli, Emre engelli diye.
Hayır Emre gayet güzel.
Yani okulda hep düştüğümü zannediyorlar.
Hı.
Ya tamam okulda hep düşüyorum tamam da evde de zannediyorlar ben hep düşüyorum. Ben futbol oynayamıyorum zannediyorlar.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlarım öyle zannediyor ama Eren diye bir arkadaşım hiç kimseyle dalga geçmiyor. Hiç. 2021 ve 2020'lerde çok dalga geçermiş ama onun kötü bir davranış olduğu için yani dalga geçerse sana da o iş olur. Ama bak böyle bir şey çok saçma. Sana bir olay gelmiş yani sen mesela körsün. Kendinle kör kör diye dalga geçiyorsun. E sen zaten körsün yani. Aslında bu biraz saçma oldu. İki kere yani düzelirse ama yine kör olursun gibi.
Sen dindar olduğun için, dinini bildiğin için şükrediyorsun. Diyorsun ki benden daha kötüleri var. Yatağa bağımlı, hiç kalkamıyor, affedersin altına ediyor, bilmem ne yapıyor.
Yani yatağa bağımlı olan benim babam yani.
Yazık onlara.
Ki, doğru.
Yok canım.
Annem gelmese o kalkmaz. 2050 yılına kadar yatar. 82 yaşına kadar.
Allah Allah. Babanız çok mu yatıyor?
Yatıyor tabii. Dede bilmiyor musun sen Allah'ını seversen?
Ya iş zamanı kalkmıyor mu?
11'de kalkıyor gidiyor. Annem kaldırıyor.
Allah Allah. Niye 11'de kalkıyor?
Ta 11. Yani onu hiç kaldırmasam ta gece 3'e kadar yatar.
O zaman amcanız söylüyor, doğruymuş.
Çok yatıyor. Dede sen de biliyorsun.
Ya ben biliyorum da ona da dediğin zaman kabul etmiyor. Babana da söylediğin zaman kabul etmiyor.
Hayır.
Diyor ki ben 11'de mi kalkıyorum diyor. Aa işte siz söylüyorsunuz. Sen oğlusun, itiraf ediyorsun.
Babam yatağa bağımlı ya.
İşte
Yatağa uyumayı çok seviyor ve çok tembel.
ama geceleri uyumuyor.
Zaten 4. sınıfta kaldığı için devam etmedi. Zaten devam etmek istemiyor.
Yok. Hiç sınıfta kalmadı baban. Zekiydi.
Yani ya sınıfta ya he.
Vallahi zekiydi. Sınıf birincisiydi. Kalmadı Emre. Ama yalan olmayacak işimizde ya.
Sen dürüst çocuksun.
He.
Yalan olmuyor.
Arkadaşlar ben yanlış biliyormuşum. Babam kalmamış ama 5. sınıfı falan hiç okumadı. Okumak istemiyor.
Okudu.
Okumadı dede ya.
Okudu ya, okudu.
Okumadı.
Neden?
O ben demişti ben 5. sınıfı okumadım. Dede sen yanlış biliyorsun.
Allah Allah.
Sen arkadaşlar bu sefer dedem yanlış biliyor.
Emre, öyle bir şey yok.
Hayır, babam okumadı 5. sınıfı. Dedem yanlış biliyor arkadaşlar. Onun kusuruna bakmayın. Yanlış biliyor.
Buyurun ya. Dedesi kendi oğlunun okuyup okumadığını bilmiyor mu? Yanlış biliyor olur mu?
Ya sen okula gidiyorum diye kandırıyordur ya.
Hayır, öyle bir şey yapmadı ya.
Ya dede itiraf et. Gitmiyor, itiraf et.
Benim oğlum çalışkan, işine gücüne bakıyor.
Ya niye hep yatıyor o zaman?
Kim diyormuş yatıyor ya?
Annem kandırmasın dede.
Ama tamam da geceleri yatmıyor. O yüzden yatıyor.
Tamam. Yok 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 yok. Geceleri yatsa bile hala kalkmıyor.
Ya şimdi tamam da geceleri yatmadığı için gündüzleri fazla yatıyor.
Pazar günü hep uyuyor. Yok, onun için, onun için değil, onun için değil. Hayır, geceleri yatıyor.
Allah Allah.
Bazen yattığı zamanlar da oluyor. Erken yatıyor ama yine korkuyor.
Yine kalkmıyor.
Hı.
Allah, demek ki uykuyu seviyor ya.
Ay.
Siz de öyle uyuyor musunuz?
Yok lan, ben asla. Ben sadece 2 gün öyle yapmışımdır. Ama başka hiç.
Olabilir canım. Olur.
Ben bugün sabah 7'sinde kalktım. Babamla yattım. Sonra telefona sarıldım yine.
Evet. Tamam. Peki şunları şimdi bir izleyelim hele. Biz nasıl konuşmuşuz?
Arkadaşlar
Şimdi bir izleyelim.
arkadaşlar hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kendimiz izleyelim.
Kanalıma abone olup like atmayı ve zil tuşunu zak diye uçurmayı unutmayın. Kuş gibi çık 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 kuş gibi uçurmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi çıkar bizi bir konuşmalarımızı.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.